Merhaba sevgili yaylar. Bugün 16 Kasım Cumartesi, Satürn günündeyiz. Bugün sıcaklığınızın ve sempatikliğinizin üzerinizde olacağı bir gün geçirebilirsiniz. Bu sayede ilişkileriniz de oldukça samimi ve sıcak bir havada devam edebilir. Resmiyetin ağır bastığı ilişkilerinizde bile samimiyet gözlemleyebilirsiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 16 Kasım Cumartesi, Satürn günündeyiz. Boğa burcunda ilerleyen ay güne sakin, duygusal, sabit enerjiler veriyor. Bugün maddi manevi güvenliğimiz, sahip olduğumuz değerlerimizle ilgili kavramlar öne çıkabilir. Sabah ve öğle saatlerinde Ay, Venüs ve Plüton'la üçgen açı yapacak. Bu da hem maddi hem manevi konularda güç ve destek veren bir açı olacak. Özellikle toprak grubu burçlar, Boğa, Başak ve Oğlak burçları olumlu etkilenebilir. Akşam saatlerinde Ay-Satürn karşıt açısı sorumluluklarımız ve keyif aldığımız konular arasında çekişme yaratabilir. Özellikle aile büyükleri ve otorite kavramlarıyla olan ilişkilerimizde dengeli olmaya çalışmalıyız. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.